Türk dolandırıcılık tarihinin en efsanevi isimlerinden biri SülünOsman. Asıl adı Osman Ziya Sülün. bin dokuz yüz ellilerden bin dokuz yüz altmışlara kadar İstanbul'un en kalabalık yerlerinde akıl almaz yöntemlerle insanları kandırdı. Ama onu diğer dolandırıcılardan ayıran özellik hayal gücüydü. Çünkü o sadece para çalmazdı. Galata Kulesi'ni, tramvayları, hatta şehir hatları vapurlarını satardı. SülünOsman kendine güvenen görünüşü, düzgün konuşması ve resmi evraklara benzeyen belgeleriyle insanları ikna ederdi. Hatta bir keresinde İstanbul'daki meşhur Taksim tuvaletlerini bile satmaya kalktığı söylenir. Günlük gelir çok iyi, istersen anahtarları hemen teslim edeyim diyerek. Yakalandığındaysa en sevilen cümlesi şuydu: Ben kimseyi zorla kandırmadım, herkes biraz kolay para kazanmak istedi. Onun hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Bazen kandırılmak, kandırandan çok kandırılana bağlıdır. Sülün Osman'ın efsanesi hala Türkiye şehir kültürünün en renkli figürlerinden biri olarak anlatılmaya devam ediyor.